Canlarım, güzel bir falla daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum sizi. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket, sevgi olsun diyorum. Ve e, sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. Güzel fallarda buluşalım diyorum. Kocaman bir aileyiz. Abone olmayı unutmayın. on gün içinde neler yaşayacağız? Bugün İskambil'de onlara bakacağız. on gün içinde neler yaşayacağız? Neler olacak? Ee, ona göre de e, ara mesaj kartlarımız olacak. Ara mesaj kartlarından da on günlük mesajınızı vereceğim size. Evet. Açıyorum kartları. Evet. on gün içerisinde bir dönemde e, kıskançlık nedeniyle e, veyahut da bir teklifte gecikme var. E, bunun yüzünden bir endişe olabilir. Olumsuz düşündüğünüz bir teklifin maddi konuda olsun olmasın e, ya da ayrıldığınız bir insanın aşkla ilgili dönüşü var size bu on gün içerisinde. Sevgilisinden ayrı ya da uzak olanlar, e, özellikle e, dişiller diyorum, eriller de olabilir ama dişiller çoğunlukta çıktı burada. Büyük bir aşk, sevgi ve maddi kazanç, maddi yönde bir şans geliyor. Şu on gün içerisinde maddi bir teklif bekliyorsanız, iş başvurusu yaptıysanız ya da okula gidiyorsanız, sınavlarınız varsa güzel haberler, şans kapılarının açılması, eğer e, bir üst seviyeye geçecekseniz de bu geçişiniz onaylanıyor ve büyük bir aşk, kalbi yalnız olanlar, ihanet yüzünden ayrıldınız, kalbiniz boş ise on gün içerisinde kalbinizin kapıları açılacak diyebilirim. Buğday tenli bir insanın hayatınıza gelmesi ve aşkla girmesi var. Eğer ayrı olduğunuz sevgilisi olanlar varsa, bir teklif beklediniz gelmedi, o teklif gelebilir. Evet, sevgiyle geri dönüşler alabilirsiniz birçoğunuzda. Ee, şöyle diyeyim, bazılarınıza da barış geliyor açıkçası sevgide ve daha değişik bir şekilde önceden duygularınıza karşılık alamadıysanız, duygusal yönden yaralandıysanız adalet yerini buluyor. Aşk, sevgi size geri geliyor diyorum. Özellikle ayrıldığınız kişiden gelecek bu aşk teklifi. <clears throat> Çünkü kıskançlık nedeniyle belki tartıştınız, ayrıldınız açıkçası, tekrar birleşme, tekrar bir araya gelme ve bir de burada kendinizi süzme, elekten geçirme, belki de çalıştığınız yerde maddi kazanç yeterli değil. Bu konuda her şeyi gözden geçirme, yeniden bir atılım yapma durumunuz var. Kendinizi gözden geçirin. Şöyle ki, Maddiyat konusunda durumunuzu daha iyi hale getirebilirsiniz. Ne istediğinize karar verin. Yeni bir iş yeri mi, yüksek bir kariyer mi? Çünkü kariyer yüksekliğiniz de olacak ama şu anda durağan bir duruma gelmiş olabilirsiniz burada. Bakın iki vakit içerisinde özellikle de erkek eriller diyorum. İki hafta veya iki aydır ayrıysanız bu kişiden, bu kişi sizi hala unutmamış e, diyebilirim burada. Gerçekten de, ama kalbinde kimse olmayanlar varsa beyler özellikle maddi durumu iyi, güzel bir insanın hayatınıza girmesi var. Olgun bir karakter, anaç yürekli bir karakter diyeyim, bunu da söyleyeyim. Ama burada e, ayrıldığınız kişiden tekrar birleşme durumlarınız var ya, bu iki vakit içerisinde olabilir ve iki aylık, belki iki haftalık, yani on beş günlük bir süre var. Ama e, sizden ayrıldığı için mutsuz olan beyler var. Sizin geri dönmenizi isteyenler var burada. Ve gerçekten de sizin de yüreğiniz kopmamış. Tekrar on günlük sürecin ikinci haftasında gerçekten de uzun zamandır kıskançlık nedeniyle ayrıldıysanız kötü şekilde tekrar bir araya gelme, evlilik teklifleri alma var burada. Ee, evliliğe doğru gitme var ilişkide ama kıskançlık nedeniyle de e, bu on günün sonucunda bazılarınız boşanma kararı, ayrılma kararı verebilirsiniz. Neden derseniz e, şöyle ki e, bu boşanma kararını vereceksiniz, ayrılık kararını, ama e, dediğim gibi e, on günün sonunda tekrar bir birleşme, tekrar bir ilişkinize şans verme var. Belki bazılarınız boşanma noktasına gelmişken, ayrılmaya karar vermişken belki mahkemenin eşiğinden döneceksiniz. Tekrar birleşme kararı alacaksınız. Ya da ayrıldıysanız ve iki haftadır ya da ne diyeyim iki aydır birbirinizi görmüyorsanız ex partnerleri olanlar geri dönüşler var burada. on gün içerisinde ve işle ilgili güzel gelişmeleriniz var. Bir durağan döneminiz var ama ondan sonra maddi kazanç gelecek burada. Aşkla ilgili barışmalar, kalbinde kimse olmayanların kalbine yeni bir aşk gelecek. Bunu söyleyebilirim ve artı şöyle diyebilirim size. Hani eski çalıştığınız yerden maddiyatla ilgili bir teklif alabilirsiniz bu on gün içerisinde. Ama size söyleyebileceğim şey şu ki bu on gün içerisinde alacağınız maddi teklifi bir daha bir gözden geçirin. Gerçekten istiyor musunuz? Neler yapabilirsiniz? Ne yenilikler getirebilirsiniz? İçinizde bir içsel dönüşüm yaşayın. Ee, oradan nasıl ayrıldınız? Neden ayrıldınız? Tekrar o engameye girecek misiniz? Ama güzel bir teklifle size gelecekler. Peki bakalım Ex partnerleri olanların, evet, şimdi bir de bu on gün içinde e, birden beşe kadar sayı tutmanızı istiyorum. Herkes dileğini tutsun. İkişer kart çekeceğim e, ve e, neler bekliyor dileklerde onu söyleyeceğim burada. Birden beşe kadar sayınızı tutun. E, istekleriniz olup olmayacak onu söyleyeceğim. E, ve bakalım göreceğiz neler var burada. Evet. Bir de evet hayır yaparım size buradan. Evet mi hayır mı? Kalbinizden geçen arzuya bakarız, çekeriz bir kart, söyleriz eninde sonunda oldu olmadı. Şimdi e, birinci dileği tutanlar bakalım. Oo. Evet, birinci dileği tutanlar. Burada eriller var. Bayanlardan şans istiyorlar. Ee, evet, şans kısmetle ilgili. Şansınız kısmetiniz dönüyor dişiller. Ee, o konuda söyleyeyim, dişiller tuttuysa, eriller tuttuysa sevdiğiniz insan size bir şans daha verecek. Kapısını aşındırmaktan vazgeçmeyin. Tekrar bir şans, tekrar bir yeniden başlama fırsatı görüyorum. İlk isteği tutanlar, özellikle eriller, sevdiğim kadın bana dönecek mi? Sevdiğim kadın bana bir şans daha verir mi? Dediğinizde evet, bir şans var burada. Eğer dişil olarak tuttuysanız da bütün şans kapılarınız açık. İş başvurusu yaptıysanız, aşk gelsin istiyorsanız şansınız çok bol. Birinci e, kartı seçenler diyorum. İkinci kartımızı seçenlere bakalım. Evet, bakın burada e, maddi durumu yüksek olan birinden ayrılmışsınız. E, dişiller diyorsunuz ki benden ayrıldığı için üzgün mü? Evet, sizden ayrıldığı için çok üzgün. Tekrar sizi düşünüyor mu? Düşünüyor. Ama biraz kendi içsel sesini dinlemek istiyor. Bu ikinci kartı seçenler olumsuz değil, aslında sizi seviyor. Maddi durumu iyi bir insan ve tekrar belli bir süreden sonra tekrar hayatınıza gelebilir bu insan. Kalbim aşksız mı kalacak? Aşk bana gelecek mi diyorsunuz? Evet, aşk size gelecek ama biraz zamanı var. Bunu seçenler, özellikle olgun beyler, maddi durumu iyi beyler. Hayatınıza biri gelecek ama biraz süresi var. Şu an kendinizi arındırmak zorundasınız diyebiliriz. Evet, burada da e, maddi konuda bir haber bekliyorsunuz. Henüz gelmediyse o maddi haberde geliyor. Üçüncü desteği seçenler, maddiyatla ilgili gecikmiş bir haberiniz var. Üzülüyorsunuz ama o haber gecikmiş de olsa gelecek. Yani biraz zamanı var ama o haber gelecek. Ee, bu on günün sonunda da gelebilir. İlk beşinci evre biter, ikinci evresinde de gelebilir. Yani biraz üç dört günlük bir zamanı var. Ee, hemen olmayacak ama haber gelecek maddiyatla ilgili beklediğiniz haber. Siz olumsuz geleceğini düşünüyorsunuz ama o haber size gelecek. Bekleyin diyorum üç dört gün. Evet.
Ee, <clears throat> Burada da hem maddi durum konusunda haber bekleyenler hem de e, sevgi konusunda haber bekleyenler. E, dediğim gibi <coughs> hem aşk hem para var dördüncü e, destemizi seçenlerde, dördüncü dilek kısmımızda. Maddi dilekleriniz kabul oluyor. Maddi konuda iş bekliyorsanız e, ve sevgilimle barışacak mıyız diyorsunuz. Evet, sevginiz güçleniyor. Maddi konuda da haberleriniz var. Gerçekten de bu dördüncü e, desteği seçenlerin de maddi konuda beklentileri oluyor diyebilirim burada. Hem maddiyat hem aşk aynı anda geliyor bunu seçenlere ve e, çok yakın bir zamanda. Mesela e, on günün içerisinde üç günlük bir zamanda aşkı buluyorsunuz. Hem de maddiyatla ilgili haberler geliyor. on günün ilk haftasında diyeyim. E, tez vakitte bu haberleri alıyorsunuz. Kalbi boş olanların da kalbi doluyor. Barışlar geliyor yani. Belki eski sevdiğiniz yerden de bir davet alabilirsiniz. Dileği bununla ilgili tutmuşsunuz. Bakın burada beşinci kartımızı seçenlerin de şöyle söyleyeyim. beşinci kartımızı seçenlerin de burada şunu söyleyeyim. Burada e, sevgi konusunda hayal kırıklığına uğradığınız insanın hala sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Bayanlar, e, e, dişiller tuttuysa sevdiğiniz insan sizden kopamamış, ayrılmış ama hala sizi düşünüyor ve size karşı hala sevgisi var. Ama biraz daha zamanı var. Kendini ince eleyip sık dokuması lazım. Ruhunu arındırıp size gelmesi lazım. Evet, belli bir zaman sonra e, belki de on günün sonuna doğru bu insandan haber alacaksınız. Size sevgisi bitmemiş. Tekrar bir şans verecek beyler. Burada da bayanlar aynı şeyi yapıyordu. Demek ki burada da dişiller tutmuş. Ayrıldığım sevgilim bana dönecek mi? Benden sonra mutlu oldu mu diyorsunuz. Hayır diyorum. Evet, bu insan sizi düşünüyor. Sizden kopmamış. Hala gönlü sizde. Ayrıldığı için çok pişman ve e, biraz daha açılmak için zamanı var. E, Biraz daha beklemeniz gerekiyor ve ilk adımı bu insan size atmayabilir. Belki ilk adımı cesaretle siz atabilirsiniz veyahut da bekleyip bu insanın size adım atmasını bekleyebilirsiniz. Böyle bir durum var burada ve maddiyatla ilgili son desteği seçenler, büyük bir maddi fırsat, büyük bir para girişi var burada. E, dördüncü destemiz gibi, dördüncü kartlarımız gibi burada da bir maddi destek var, maddi fırsat var. Özellikle erillere gelecek ama aşk konusunda ayrılık yaşadığınızda ki biraz daha zamanı var. Ama sizi unutmamışlar. Yani bir dönüşüm sağlayacaklar ama zamanı var. Bu on günün içinde değil de on günden sonra dönebilirler. Evet, bakın.
Burada e, son kartımızda aşk, sevgi gelecek mi? Partnerim nasıl biri olacak? Biri var mı hayatımda diye sorduğunuzda evet, sevgi var. Cevabı evet. Evet, hayır sorusunun cevabını seçtik burada. Ee, evet, sevgide olağan bir durum var. Durağansınız, maddi durumu iyi bir insan size açılacak. Şu anda açılmayı bekliyor. Platonik olabilir, şaşırabilirsiniz. Ama evet, kalbinizin cevabı, kalbinizden geçen cevap evet, sizi seviyor. E, platonik olduğunuz insan sizi seviyor mu dediyseniz burada platonik bir aşık var. Kendini size açmaya hazırlanıyor. Ama çok büyük bir sevgiyle de sevdiğiniz kişi sizi seviyor ve maddi durumu iyi bir insan ve büyük bir aşkla da size gelecek. Evet mi? Evet sorunun cevabı. Kalbinizden geçen sorunun cevabı evet. Bir insan hayatınıza geliyor ve bu insan size açılacak, platonikler varsa eğer. Çünkü bu deste platonikler içindi. E, platonikler varsa da bu kişi açılacak ve çok seviyor sizi. Belki yeni tanıştınız, ilerisi olacak mı dediniz, olacak bu on gün içerisinde. Bunu da söylemiş olalım. Dileklerimizi de böyle yaptık. Olup olmayacağını söyledik. Dilek kartlarımızın ve e, şimdi bir de ben sen falı yapalım. Evet, burası eriller, burası dişiller olsun. Ee, bir de e, burasını da dişillerimiz ve erillerimiz için yapalım. İki grup yapalım. Onu da bir görelim. on gün içerisinde ne olacak? Şimdi burası, buradaki erillerimizin tuttuğu kartlar. Eriller, dişiller ne düşünüyor diyor. Burada da dişillerimiz var. Erillerimiz ne düşünüyor diyor. Bakalım, karşınızdaki kişilere göre yaptık. Odaklanın. Eriller odaklansın, karşındaki kişiyi tutsun. E, dişiller de buraya odaklansın, karşındaki kişiyi tutsun diyorum. Bakalım. Evet. O eriller burada e, şöyle bir durum var. Aşkta olumsuzluk var. Barışır mıyız? Hala unutamadım. Beni affeder mi diyorlar eriller. Evet, dişiller sizi affediyorlar. Hem de e, onuncu günün ikinci haftasında ikili vakitlerde. Mesela e, yirmi ikisi olur, on ikisi olur. Böyle bir durumda sizi affediyorlar. Yani büyük bir maddi fırsatta geliyor bu arada size. Ee, bura, bura, burasını seçen erillerimize de şöyle söyleyeyim. Maddiyatla ilgili olumlu gelişmeler var. İş başvurusu da yaptıysa bu tarafı seçen erillerimiz, işle ilgili takılı kaldıysanız gerçekten maddiyat konusunda da hayırlı gelişmeler var. Sevdiğinizle ilgili ikinci bir şansınız var. Eğer başladığınız işle ilgili ikinci bir şansım olacak mı diyorsanız onunla ilgili de ikinci bir şansınız var. Hem iş hem aşkta ne için tuttuysanız burada sevgili eriller, maddiyatla ilgili güzel gelişmeler olduğu gibi sevdiğiniz de size ikinci şansı verecek diye düşünüyorum bu kısmın erillerine. Bakalım dişillerimiz neler tutmuş. Evet, dişiller de maddi durumlarını düşünüyorlar. Bir kariyer yüksekliği.
Dörtlü zamanlarda bir kariyer yüksekliği geliyor dişillerimize. Bunu söyleyelim açıkçası. Ve evet, sizlere de çok güzel bir aşk. Yani e, eriller sizi seviyorlar. Bakın çok büyük bir sevgi var. Gerçekten karşınızdaki insan beni seviyor mu dediğinizde dişiller, gerçekten büyük bir sevgi, büyük bir aşk sizi bekliyor. Eğer kalbinizde kimse yoksa bu desteği seçen dişillerde büyük bir aşk geliyor diyebilirim. E, ikili zamanlarda ve maddiyatla ilgili de güzel haberiniz var. Ve sevgilisi olanlar, sevdiğiniz sizi çok seviyor e, ve maddi durumu iyi bir sevgili de olabilir bu kişi. Güzel günler sizleri bekliyor diyorum. Falımıza burada son veriyorum. Uyan kısmını alın, uymayanı evrene gönderin diyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.